Yapılan muhtarlık seçiminde e, sevgili kardeşimizi muhtar olarak mahalle halkımız e, seçti. E, biz bugün yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın bir kısmıyla beraber kendisine e, tebrik etmeye, hayırlı olsun dileklerimizi sunmaya geldik. E, tabii muhtarlık e, Avrupa ülkelerinde yok. Ancak bizim ülkemizde önemli önemli işlevlerin e, adamıdır e, diye biz öteden beri söylüyoruz. Ancak e, Gölcük halkı e, muhtarların önemini daha iyi idrak et, etti depremde ve aslında ne kadar önemli işleri yaptıklarını da muhtar kardeşlerimizin biz deprem süresinde e, gördük ve onların e, verdikleri evraklarla biz evlerimize, e, kalıcı konutlara müracaat ettik. Depremlerimizin, depremde zarar gören evlerimizin e, durumunu tespit ettirdik. E, onların belgeleri çok kıymetli oldu.